Merhaba sevgili oğlaklar. Arkadaşlarınıza ve eğlenceye daha fazla zaman ayırmak isteyeceğiniz bir gündesiniz. Akşam için güzel bir program yapabilir ve sevdiklerinizi davet edebilirsiniz. Ancak akşam saatleri aileyle ilgili kavramlar da ön plana çıkabilir ve programlarınızı etkileyebilir. Bugün 13 Ağustos 2014 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Sabah ve öğle saatlerinde Ay Balık burcunda ve boşlukta ilerleyecek. Günlük işlerimizde kararsızlık, belirsizlik oluşabilir ve yol almakta zorlanabiliriz. Duygusal enerjiler hassasiyeti arttırabilir, dinlenebilir, sanatsal ve ruhsal kavramlarla ilgilenebiliriz. Öğleden sonra 16.01'de Ay Koç burcuna geçecek. İlerleyen saatlerde enerji ve motivasyonumuz yükseleceği için daha girişken tavırlarda bulunabiliriz. Hızlı ve sabırsız enerjiler günlük tempomuzu etkileyebilir. Akşam saatlerinde Ay, Aslan burcundaki Venüs'le üçgen açı yapacak. Sosyal fırsatlarla karşılaşabilir, eğlenceli vakit geçirebiliriz.